Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda size daha farklı şekilde para kazandırabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama sayesinde gene para kazanabileceksiniz. Daha önceki videolarımda tanıttığım uygulamalar gibi. Tabi her şeyden önce videoyu atlamadan, ileriye sarmadan izlemeniz gerekiyor. Videomuzun tamamında önemli bilgiler veriyor olacağım arkadaşlar. Uygulamamızın adı EarnTap. Yani bu uygulama üzerinde diğer uygulamalardaki gibi para kazanabiliyorsunuz. Uygulamayı yükledikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Açtığımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor gördüğünüz gibi. Buradan oyun oynayarak, puzzle çözerek, yarışma yaparak, anket çözerek her türlü para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken işlem yukarıda gördüğünüz gibi en çok kazandıranları sağ tarafta da gördüğünüz gibi best yani en iyi şeklinde gösteriyor bize. Burada mesela dart oynayarak para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bizim beş yüzüncü levele gelmemiz gerekiyor. Tabii beş yüzüncü levele gelmeden önce şunu söyleyeyim. Bu oyunda level atlamak oldukça basit. O yüzden beş yüz yapmışlar. Open Play Store deyip bu uygulamayı Play Store'dan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra oynuyorsunuz. Tabii bunun dışında daha başka puzzle oyunları veya araba yarışı oyunları gibi oyunlar da mevcut tabii. Bunların da mantığı şu şekilde: en popüleri mesela Candy Puzzle'mış. Buna da basıp Candy Puzzle'ı telefonunuza yükleyip oynuyorsunuz ve puan sizin ekranınıza yansıyor. Sağ köşeden Cash Out butonuna basıyorsunuz ve karşımıza kazandığınız parayı aktarmak için bir sürü seçenek çıkıyor. İsterseniz PayPal üzerinden yapabiliyorsunuz. Tabii PayPal Türkiye'de yasak. Onun dışında Steam Gift Card olarak da paranızı çekebiliyorsunuz. Ve Amazon Gift Card olarak çekebiliyorsunuz. Amazon'dan sipariş verebiliyorsunuz. Play Store Gift Card olarak da yirmi beş dolar olarak paranızı çekebiliyorsunuz. iki bin beş yüz coin yirmi beş dolar yapıyormuş arkadaşlar. Çekme işlemi de gayet basit. Buradan butona bastığımız zaman şu an için çekme işlemini yapamıyorsunuz. Yeterli bakiyeniz yok yazıyor çünkü. Bunun dışında Amazon üzerinden, Steam üzerinden paranızı çekebiliyorsunuz. Ve bu puanlara ulaşmak çok da zor değil arkadaşlar. İşin güzel kısmı da oyun oynayarak kazanıyorsunuz. Puzzle çözerek kazanıyorsunuz veya daha farklı şeyler yaparak kazanabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Buraya sürekli olarak yeni uygulamalar, yeni oyunlar ve popüler yöntemler ekleniyor arkadaşlar. Buradan Cash Out'a bastığımız zaman bunlar mesela sürekli olarak değişiyor. Daha önceden Google Play Gift Card'ı yoktu mesela. Play Gift Card'ın yerine başka şeyler vardı. Şimdi Play Gift Card gelmiş. Birçok kişi bana şunu soruyor. Diyelim ki Google Play Gift Card olarak ben kazandım diyor. Kazandığımı nasıl Papara'ya aktarabileceğim veya daha farklı ödeme yöntemlerine aktarabileceğini soran çok kişi var. Bunun için aracılar var arkadaşlar. Telegram grubumuzda da bundan bahsediyorum. Videonun açıklama kısmında bulunan Telegram linkine tıklayarak grubumuza gelebilir. Her türlü soruyu sorabilirsiniz. Mesela siz Steam Gift Card'ı mesela burada yüz dolar değerinde Steam Gift Card varmış. dokuz bin beş yüz coin elde ettiğiniz zaman yüz dolar değerinde Steam Gift Card'ı alıyorsunuz. Bunlarla oyunlar alabilirsiniz. Steam üzerinden her şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz de Steam Gift Card'ınızı çeşitli forumlarda satışa sunabilirsiniz. Sattığınız zaman ister yüz elli dolardan satışa koyun, ister elli dolardan satışa koyun. Bu kart bir şekilde alınıyor arkadaşlar. Amazon Gift Card, Play Store Gift Card da aynı şekilde çeşitli kişiler tarafından satın alınıyor. Bu bir gerçek. Bu şekilde parayı çevirebilirsiniz. Tabi bu sistemi böyle yapmalarının bir diğer sebebi de bu zaten. Bunların bu kadar kolay bir şekilde bozulabiliyor olması. Bu arada şu anda gördüğünüz gibi benim elli puanım mevcut. Daha önceki puanlarımı ben hep harcamıştım. İşin bir diğer güzel kısmı, mesela ben bitirdiğim uygulamaların ardından yeni geldi bunların. Hepsi yeni geldi mesela. Coin sıfır yazıyor. En yüksek skor sıfır yazıyor. Her uygulamanın, her oyunun ayrı puan sistemi var. Mesela Color Hexa Puzzle diyor. Bu oyunu diyelim ki Play Store'dan indirdim ben. Oynamaya başladım. Bir hafta boyunca oynadım. iki yüz kırk level'e geldiğimde mesela kazandığım coin iki bin beş yüz coin oldu diyelim. iki bin beş yüz coin ne kadardı? yirmi beş dolar yapıyordu. Hemen yirmi beş doları çekebiliyorum. Mesela başka kişilerin burada Color Hexa Puzzle oyununda beş bin puan oluyor. Yani elli dolar puanı olmuş oluyor. elli dolarlık puanı oluyor. elli doları çekebiliyor. elli doların yan-, yanında Duo Cars Formula oyununda mesela bin puan oluyor. Başka oyunda beş bin puanı, başka oyunda on bin diye her oyunun altına pa-, paraları oluyor. Siz en sonunda bu puanlar bittiği zaman çekim işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yenileyerek yeni oyunlar gelmiş mi diye gelmemiş mi diye de bakabiliyorsun. Orada şunu değil söyleyelim. Mesela kendi puzzle oyununda popüler demiş. Tıkladığımız zaman Play Store'un indirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda on bin indirmesi var. Yükle butonuna basıp indirmeyi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Ve arka planda diğer uygulamamız bunu takip ediyor. Biz bu oyunda ne kadar puan yapıyorsak bu yaptığımız puanların hepsinin takibini gerçekleştiriyor bizim hesabımız üzerinden. Kendi puzzle oyunu şu anda aktif. Oyna butonuna basıp oyunun yüklenmesini sağlıyoruz ve oynamaya başlayabiliyoruz arkadaşlar. Her oynadığımızda bize puan geliyor. Thanks diyoruz ve gördüğünüz gibi oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu oynamak gayet zevkli ve basit. Bunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu oyunu oynadıktan sonra tabii ki de yapmanız gereken işlem oyunu şuradan kapatacaksınız ve bize para kazandıran uygulamamıza geri döneceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yalnız size şunu söyleyeyim, bu çok önemli. Diyelim ki oyun oynamaya başladınız. Ee, bir saat oynadınız veya yarım saat oynadınız. Bu uygulamaya dönüyorsunuz. Kendi puzzle'a bakıyorsunuz. Coins earned yazıyor. Sıfır şu anda mesela. Bu oyunu oynadıktan sonra, puan kastıktan sonra, elde ettikten sonra biraz puan. Buraya dönüp baktığınızda eğer puanınız hala sıfır gözüküyorsa, az gözüküyorsa o uygulamadan, kendi puzzle uy-, oyunundan bu uygulamaya yansımıyor demektir. Bu da telefondan kaynaklı. Her telefonda doğru bir şekilde çalışmayabiliyor. O yüzden önce bunun testini yapın. Boşuna emeğiniz heba olmasın. Oyunu açtıktan sonra dediğim gibi bu çok önemli. Her uygulama için mutlaka bunu yapmalısınız. Videoyu ileriye sararak izleyen olduysa şu ana kadar mesela, şu anda bu söylediğimi duymamış olacak ve sürekli olarak oyunu oynayacak ve puanlarım yansımıyor diyecek. Belki haftalarca oynayacak. Dönecek uygulamaya puanlarım yansımıyor diyecek. Belki ay sonunda yansır diye oynamaya devam edecek ve puanın yansımadığını en sonunda görünce emeklerim heba oldu deyip gelip burada yoruma yalancı vesaire yazacak. Halbuki videoyu izleme, izlerken ileriye sarmadan izliyor olsalar Böyle önemli püf noktaları kaçırmazlar arkadaşlar. O yüzden ileriye sarmadan izlemenin önemi bu. Dediğim gibi diğer uygulamalarda da, diğer oyunlarda da aynı şekilde mesela yukarıdaki en üstte bulunan dart oyununu da oynadınız diyelim. Puanınız yansımıyorsa eğer buraya oyun oynamayı bırakın arkadaşlar. Bu uygulamayı kullanmayın. Diğer videolarıma dönüp o videolarımdaki uygulamaları kullanabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bu en önemli kısımdı. Onun dışında dediğim gibi sağ üst köşedeki butona cash out'a basarak buradan kazandığımız coinleri çevirebiliyoruz. Dolara çevirebiliyoruz. İsterseniz Türk lirası olarak da kazanabiliyorsunuz. Şu anki kur sistemine göre yirmi beş dolar kaç T L ediyorsa o T L değerine para kazanıyoruz. Şu anda baktığımız zaman ise yirmi beş dolar iki yüz dört T L yapıyor arkadaşlar. Mesela iki yüz dört T L değerinde Google Play Gift kartımız olmuş oluyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bu uygulama her telefonla uyumlu çalışmayabiliyor. Benimkiyle çalışıyor mesela ama sizinkiyle çalışmayabilir. O yüzden kaç para kazandığınızı görebilmeniz adına puanların yansıyıp yansımadığına bakmanız lazım. Bu çok önemli. Bu gibi diğer videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve bu videoya like atıp beğenip yorumlara da bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Telegram grubumuza gelerek aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Telegram grubumuzda birçok konuda insanlara yardımcı oluyoruz. Para kazanma konusunda, internetten para kazanma konusunda. Mesela kazandığınız parayı Türk lirasına veya dolar olarak Papara hesabınıza nasıl aktarabileceğiniz hakkında çeşitli sorularınıza cevaplar veriyoruz arkadaşlar. Bu konuda birçok videomda zaten anlattım size. Fakat yine de yapamadığınız yerler olursa Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Telegram grubumuz açıklamada bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında oyun oynayarak, reklam izleyerek, anket çözerek kripto paranızı kazanabileceğiniz hakkında da çekmiş olduğum videoları da izleyerek sizlere uygulama üzerinden kripto paranızı kazanabileceğiniz hakkında birçok bilgi verdim. Oyun oynayarak coin kazanma ve kazandığınız coinleri de Papara hesabınıza veya Coinbase hesabınıza nasıl aktarabileceğiniz hakkında birçok konuda bilgi verdim. O videolarımı da izleyip beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.